Dünya genelinde uygulanan sıkı para politikaları, yavaşlayan ticaret ve yatırım, jeopolitik gerilimlerle artan belirsizlik küresel büyümeyi de etkiledi. Dünya Bankası'nın son yayınlanan raporuna göre 2023 küresel büyüme tahmini %2.6, 2024 büyüme tahmini %2.4, 2025 için ise 2.7. IMF'in 30 Ocak'ta açıkladığı raporda ise 2024 yılında küresel büyümenin %3.1, 2025 yılında %3.2 olacağı öngörülüyor. Gelişmiş ekonomilerdeki düşüşler, yükselen ekonomiler ve gelişmekte olan ülkelerdeki ivme kaybı ve küresel sanayi üretimindeki ciddi yavaşlamanın etkisiyle 2023'te mal ticareti daraldı. Pandemi sonrası yaşadığı toparlanmadan sonra hizmetler ticareti yılın ikinci yarısında yavaşladı. 2023'te toplam mal ve hizmetler ticaretinin %0.2 oranında büyüdüğü tahmin ediliyor. Bu oran son 50 yılda yaşanan küresel resesyonlar dışındaki en yavaş büyüme olarak kayda geçti. 2024'te ise küresel ticaret büyüme tahmini %2.3. Küresel ekonomik ve ticari görünümdeki yavaşlamaya rağmen 2023 yılında ülke olarak ihracat değerimiz 255.8 milyar dolara ulaştı. Dünya ihracatındaki payımız %1.02'den %1.06'ya çıktı. 2028 yılı için 375 milyar dolarlık mal ve 200 milyar dolarlık bir hizmet ihracatı hedefliyoruz. 2023 yılında İMMİB çatısı altında yer alan sektörlerin ihracatı Türkiye'nin toplam ihracatının %34.2'sine tekabül ediyor. Kimyevi maddeler ve mamulleri sektörü 30.6 milyar dolar, elektrik ve elektronik sektörü 16.2 milyar dolar, çelik sektörü 14.9 milyar dolar, demir ve demir dışı metaller sektörü 12.5 milyar dolar, mücevher sektörü 7.6 milyar dolar ve madencilik sektörü 5.7 milyar dolar ihracat gerçekleştirdi. İMMİB olarak ihracat pazarlarımızı genişletmek ve yeni pazarlara giriş yapmak için tanıtım faaliyetleri, yurt içi ve yurt dışındaki fuarlara katılım, yabancı satın almacılarla ihracatçılarımızı buluşturduğumuz alım ve ticaret heyetleri düzenlemeye devam ediyoruz. İhracatçılarımızın ihracat yapma ve kurumsal kapasitesini destekleyecek dış ticarete yönelik eğitimler düzenliyoruz.
2023 yılında 26 alım heyeti, 39 ticaret heyeti, 23 info stand, 34 milli katılım fuarı, 10 konferans, 9 seminer, 1 Ar-Ge ve proje pazarı, 12 URGE projesi, 3 çalıştay, 3 tasarım yarışması ve 4 ödül töreni gerçekleştirdik. İMMİB Akademi ile ihracatçılarımıza yönelik düzenlediğimiz 152 eğitime 5000'e yakın firma temsilcisi iştirak etti. Bunların yanı sıra ihracatçılarımızın rekabet gücünü artırmak, risklere karşı önlemler alıp hazırlıklı olmalarına yardımcı olmak gayesiyle ihracatımızı etkileyecek küresel gelişmeleri ve ticaret ortaklarımızın düzenlemelerini yakından izliyoruz. Avrupa Birliği'nin sınırda karbon düzenleme mekanizması da gerek rekabet gücümüz, gerekse ticaret ve çevresel sürdürülebilirlik bağlamında takip ettiğimiz başlıca düzenlemeler arasında yer alıyor. Bildiğiniz gibi Dünya Ticaret Örgütü ticaretin serbestleştirilmesi gayesiyle gümrük vergilerinin, kotalar ve ticaret önündeki diğer teknik engellerin azaltılması, uluslararası ticarette ayrımcı uygulamaların kaldırılması, ticaret anlaşmazlıklarının çözülmesi, çok taraflı uluslararası ticaret kurallarının oluşturulması, ticaret politikalarının izlenmesi kapsamında önemli bir kurum. Bu sebeple İMMİB olarak biz de DTÖ kapsamındaki gelişmeleri takip ediyoruz ve bu kapsamda geçtiğimiz yıl Dünya Ticaret Örgütü eksenindeki İngilizce çalışmaların çevirisinden oluşan bir kitap yayınladık. DTÖ bağlamında iklim değişikliği, ticaret politikası savunma araçları, milli güvenlik istisnaları ve gelişmekte olan ülkelerin perspektifi gibi konuları farklı açılardan ele alan çalışmaların çevirisinden oluşan derleme çalışmasının başta ihracatçılarımız olmak üzere uluslararası ticaret camiasına yararlı ve hayırlı olmasını ümit ediyoruz. Dünya Ticaret Örgütü 13. Bakanlar Konferansı sonuçlarını da yakından takip edeceğiz. Ayrıca 13. Bakanlar Konferansı ile eş zamanlı olarak Uluslararası Sürdürülebilir Kalkınma Enstitüsü tarafından düzenlenecek olan Ticaret ve Sürdürülebilirlik Merkezi'ne çelik sanayisinin dekarbonizasyonu sürecinde gelişmekte olan ülkelerin önüne çıkan zorluk ve fırsatları ve sınırda karbon düzenleme mekanizmalarını tartışacağımız kendi oturumumuz ile katılım sağlayacağız.